Merhaba, ben Berat. sekiz yıl ilköğretim, dört yıl orta öğretim ve son iki yıldır da Y K S'yi slayliyorum. Bu kanalda size deneyimlerimi paylaşacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Y K S'nin matematiksel olarak nasıl kazanacağını konuşacağız. Şimdi çok basit. Dünyanın en basit açıklamasıyla, anlamasıyla, bir yerde yapmasıyla en basit olan şeyi aslında adam akıllı çalışmak. Yani adam akıllıdan kastım ne? Şimdi normalde ben, e, şey diye ayıracaktım, işte verim olsun, çevre olsun, işte, e, saat olarak ne kadar çalıştığın, yani süre bazında gibi gibi, e, ayıracaktım. Daha sonra dedim ki yahu öyle ayırmak yerine direkt adam akıllı çalışmak diyelim. Ve bu adam akıllı çalışmanın ne olduğunu anlatalım. Adam akıllı çalışmak arkadaşlar, adı üzerinde adam akıllı. Bu arada adam akıllı birleşik yazılır. Ee, bu da T Y T Türkçe'de çıkarsa haberiniz olsun yani. Şimdi verimli altı on saate aşkın ve eksiklerin üzerine adam akıllı çalışırsan Y K S'de elde edeceğin başarının yüzde seksen seksen beşi buradan gelecek. Yani sen istediğin kadar bu diğer zart zurt, yani dershane, kaynaklar, izlediğin hoca, gittiğin kütüphane, bu tarz zart zurt etkenler istediğin kadar kötü olsun. O dağdaki çoban var ya, o dağdaki çoban, o dağdaki çoban adam akıllı çalışarak kazanıyor Y K S'yi. Dolayısıyla bu zart zurt etkenleri bırak bir kenara. Yani ya hocam ben nasıl çalışacağım demek yerine oturup çalışmaya başla ki o Y K S günü geldiğinde <clears throat> hastayım biraz, o yüzden sesim kalınlaşıyor, neyse. O Y K S günü geldiğinde adam akıllı çalışmanın ekmeği olan bu yüzde seksen seksen beşlik etkinin ekmeğini ye. Otur adam akıllı, tekrar söylüyorum. Verimli bir şekilde. Yani orada masanın başında altı on saat geçirdiğin bir anlamı yok. Verimsiz bir şekilde yapıyorsan. Ya da verimli bir şekilde bir iki saat ders çalışıyorsan bunun da çok bir anlamı yok. Ya da gidip sürekli matematik çözüyorsan, gidip sürekli fen çözüyorsan, sürekli iyi olduğun derslere gidip fulluyorsan bunun da bir etkisi yok. Yani tamam var ama bir yere kadar. Biz burada adam akıllı çalışmaktan bahsediyoruz. Adam akıllı çalış, tamam mı? Bu Y K S'nin yüzde seksenini seksen beşini yapacak. Herkes eşit şartlarda işte bu yüzden. Çünkü herkesin elinde olan bir şey adam akıllı çalışabilmek. İstediği kadar iyi hocaları tutsun birileri, istediği kadar iyi kaynakları alsın, istediği kadar iyi dershanelere gitsin. Eğer mesele dershane olsaydı bir yerde bir dershane açılırdı.
Ülkedeki en iyi hocalar orada toplanırdı ve oraya inanılmaz para akıtılırdı. Ülkedeki bütün zenginlerin çocukları o dershanede okutulur, iyi üniversitelere yerleşirdi. Ama öyle olmuyor. O çobanlar, işte o çobanlar, bu çobanlar. Adam akıllı, ders çalışan çobanlar. Çünkü zaten olayın yüzde sekseni, yüzde sekseni, yüzde seksen beşi bu. Tamam mı? Yani sen bir başla, tamam mı? Zaten nasılının aslında ne kadar önemsiz olduğunu, yani şu yüzde on on beşlik kısımda bir yerde bir yer kaplıyor bu nasıl çalışacağım kısmı. Ne kadar önemsiz olduğunu, asıl olayın adam akıllı çalışmak. Bugün bunu elli kere söylüyorum ve vurguluyorum. Çünkü olay bu, adam akıllı çalışmak. Nasılın ne kadar önemsiz olduğunu sen zaten anlayacaksın, tamam mı? Yani bir başla, göreceksin. Bakın Y K S ile ilgili bir diğer şey de başarının çalıştıkça olacağına inanmaktır. Başarının çalıştıkça olacağına inanmazsanız çalışamazsınız. Ve size yemin ederim, bakın ben deneyimledim ve geçmişte deneyimlemiş milyonlarca öğrenci de var. Gidin abilerinize, ablalarınıza, ablalarınıza, bir şeyleri başarmış kişilere sorun. Yani ya da Y K, bir şeyleri başarmış da demek istemiyorum. Y K S bir başarı ölçütü evet ama her şey değil. Neyse, Y K S'de başarılı olmuş insanlara gidip sorun. Deyin ki baş, yani çalıştıkça oluyorum, ben çalışıyorum ama olmuyor gibi hissediyorum deyin diye söyleyin. Yani diyecekleri şey şu: evet çalıştıkça oluyor, ben çalıştım ve başardım. Yani e, çalıştıkça olmuyormuş gibi gelebilir ama yemin ederim olacak. Tamam mı? Gidin o yüzden bir an önce her şeyi unutun. Her şeyi unutun. Bütün olumsuzlukları ve bu eşit şartlar altında kurulmuş düzende, bu yüzde seksen seksen beşlik düzende adam akıllı, tekrar söylüyorum, adam akıllı gidin çalışın. Tamam mı? Ee, kanala miyav olmayı da lütfen unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi de unutmayın. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bir sorunuz varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz ya da e, aşağıda Instagram linkim var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu videoda kamera yok çünkü gecenin bir yarısı çekiyorum ve çok müsait değilim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve umarım hepiniz emekli, emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hoşça kalın.